Bu dünyada muazzam bir güç var. Kadim ve unutulmuş. Bu güç taşlı ve çorak toprakları yaşamın ve büyünün harikalarına dönüştürdü. Dağları yonttu, okyanusları kuruttu ve gökleri tutuşturdu. Hiç zayıflamadı. Aksine giderek büyüdü. Gizlendi, bulunmayı bekledi. Büyümeye devam ettikçe çağrısı daha da şiddetlendi. Bu gücü ele geçirmek isteyenler var. Kudret için, denge için, hakimiyet için. O zamanlar zayıftım. Kolay kandım. Ama yemin ettim. Bir daha asla.
Gücün çağrısına çok az kişi direnebilir. Kimileri elimde fazla güç olduğunu söylüyor. Kimileri de bana güvenilmeyeceğini. Belki haklıdırlar. Ama aslında bana kudret veren tek şey elimdeki güçten vazgeçebilmem.